Efendim merhabalar, yepyeni bir uluslararası siyaset programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi değerli konuğum uluslararası siyaset uzmanı, araştırmacı, yazar İsmail Cingöz hocamız. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Merhabalar. Sizler nasılsınız?
Vallahi iyiyiz, bizler de iyiyiz. Gündem gene çok sıcak. Geçtiğimiz haftalarda neleri konuşuyorduk? Şimdi hemen küt diye geldik. Türkiye-NATO ilişkileri ve dolayısıyla da Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye-Rusya sonucunda ve olası yakın gelecekte de Türkiye-Çin ilişkilerini etkileyebilecek bir sürecin içerisine tekrar hızlıca giriş yaptık. Hocam isterseniz hızlıca konuya giriş yapalım. Türkiye bu NATO birleşmesini, toplantısını bir anlamda Amerika ile tekrar en üst düzeyde diplomatik ilişki kurmak amacıyla kullandı. Amerika da Türkiye ile bu ilişkiyi kurmak amacıyla kullandı.
Evet.
Eminim ki arada başka ülkelerinde işte bu konuyu biraz yumuşatalım tavsiyeleri, görüşleri de olmuştur, çabaları da olmuştur. Siz bu NATO zirvesini genel olarak Türkiye ve Amerika açısından baktığımızda nasıl yorumluyorsunuz? Öncelikle onu sorayım.
Hocam öncelikle bu 14 Haziran 2021 tarihinde gerçekleşen NATO zirvesi NATO 2030 vizyonu başlığı altında gerçekleşti.
Hı hı.
Çünkü Emmanuel Macron'un 8 Kasım 2019 tarihinde NATO'yu bir protesto çıkışı yaptığı bir açıklama vardı, hatırlarsınız.
Hı hı.
İşte Türkiye'nin NATO'ya danışmadan Suriye'ye kuzeyine harekat yaptığını, tam o dönemde Amerika'nın bu coğrafyadan NATO'ya bilgi vermeden asker çektiği hareketleri olmuştu ve o dönem Macron NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir diye zehir zemberek bir açıklama yapmıştı. Yani bununla beraber Macron ve Macron'a uyan birkaç daha Avrupa Birliği üyesi liderleri Avrupa ülkelerinin NATO'dan müstakilen kendi savunmalarının yapabileceği üzerine bazı çıkışları olmuştu. Ve bu Macron'un bu sert çıkışının üzerine NATO'da bir revizyon söylemi yaşanmıştı, hatırlarsınız o dönem. Yani hatırlatmak babından bunu söylüyorum. Çünkü NATO, Macron'un bu meşhur NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir cümlesine binaen ve o eksenli gerçekleşti esasında bu zirve. O dönem bu bayağı bir gündem olmuştu. Dolayısıyla bu zirve ardından baktık ki yoğun bir eksen olarak Çin'in ve Türkiye'nin ön plana çıktığını gördük. Ancak özellikle iç basın ve bir kısım dış basında Biden-Erdoğan görüşmesine odaklanmıştı. Yani ana eksen olarak bunlar ön plana çıkmıştı. Beklendiği üzere esasında Türkiye açısından çok fazla bir şey değişmedi. Ancak burada beklenmedik bir şekilde Çin'in önlenemez yükselişi karşısında NATO'nun yeni bir konsept geliştirmekte olduğunu anladık açıklamalardan.
Hı hı.
Çünkü ekseri olarak Çin'in davranışları sisteme bir meydan okumadır cümlesiyle başlayan NATO Genel Sekreteri John Stoltenberg'in açıklamalarını gördük. Yani ana eksen, yani sonuç bildirgesinin baş tarafı Çin'e karşı alınabilecek olan tedbirler, Çin'in nasıl durdurulabilirliği üzerinde, neler yapılması gerektiği üzerinden açıklamaların ardından Türkiye'nin ön plana çıktığı ve özellikle Suriye, Orta Doğu merkezli Türkiye'nin savunmasıyla alakalı nasıl neler yapılabilirliği üzerinden bir açıklamalar gördük. Bu Stoltenberg'in açıklamalarından. Dolayısıyla 30 ülkeden oluşan NATO ülkesinin Avrupa ve Kuzey Amerika'nın nasıl savunulabilirliğini Çin'e karşı açıklamalarını gördük ve Çin'in nükleer cephaneliğe dönüştüğünü, Rusya'yla çok sıkı diyalog içerisinde olduğunu, şeffaf olmayan hamleler içerisinde olduğunu, askeri, ekonomik ve siyasi olarak yükselişe geçen ve agresifleşen bir Çin olduğunu NATO bildirgesinde de gördük. Zaten biz Çin'in çeşitli hamleleriyle alakalı programlar yapmıştık ama bunu NATO zirvesinde birinci ağızdan genel sekreter tarafından dile getirilmesi çok önemli. Dolayısıyla bugün halen devam eden ne vardı? İşte Pekin-Londra arasında Yeni Demir İpek Yolu projesi ve bu proje çerçevesinde yine İpek Yolu'na dahil limanlar ve 64 tane ülkeyi etkileyecek olan gelişmeler var. Avrupa Çin'i durduramayacağını biliyor, Amerika da biliyor. Ancak buna rağmen neler yapılabilirliğini tartışmaları, Çin'in artık çok büyük bir tehlike olarak algılandığını bu açıklamalardan gördük.
Evet.
Ancak burada dikkat çeken bir başka husus var ki, şimdi atlamama üzerinde şöyle notlarıma bakıyorum. Özellikle Türkiye için güvenlik tedbirlerine katkılarımızı arttırdık cümlesi önemli Genel Sekreterin.
Hı hı.
Ve devamında diyor ki bunun tam olarak uygulanmasına bağımlılığımız sürmektedir diyor. Suriye menzili NATO bölgesi ve müttefiklerimizin sınırlarının bir kısmını kapsayacak şekilde balistik füzelere sahip olması ve bunu Suriye'nin kendi halkına karşı da kullandığını gördük, yoğun şekilde gördük açıklamaları var. Suriye'den Türkiye'yi bir kez daha vurabilecek veya tehdit edebilecek füze atışlarına karşı müteyakkız olmalıyız cümlesi önemli. Bunları niye söylüyorum? Az sonra açıklayacağım. NATO sınırlarını Suriye kaynaklı her türlü tehdide karşı koruma kararlılığımızı yineliyoruz cümlesi var. Dikkat çekici şekilde.
Hı hı.
Yine NATO müttefiklerinin Kabil Havaalanı'nın işleyişine ve oradaki sürekliliğine dair neler yapılabilirliği üzerindeki bir açıklaması var ki Türkiye bu süreçte kilit rol oynuyor. Henüz anlaşılmış bir madde yok diyor. Çünkü NATO Kabil'den yani Afganistan'dan çekiliyor ama oranın Kabil Havaalanı'nın da güvenlik altına alınması durumunda Türkiye'nin kilit rol oynadığını, Türkiye'ye burada görev verilebileceğini ve Türkiye'nin de bunun ekonomik finansmanının NATO tarafından karşılanması gibi pazarlıklar yapıldığını biliyoruz. Ancak şimdi tekrar Türkiye, Suriye ve Türkiye'nin güvenliği üzerinden NATO'nun açıklama yapması bizi çok hem ilgilendiriyor hem de şaşırttı. Nedir? 2012'den itibaren biz Suriye eksenli olarak hem Suriye rejimiyle hem Suriye rejiminin doğal müttefiki pozisyonda olan Rusya'yla karşı karşıya gelmiştik ve savaşın eşiğinden dönmüştük.
Hı hı.
Hem önce savunmasız hava keşfi yapan bir F-4 uçağımızı düşürmüşlerdi. Akabinde Türk hava sahasını ihlal eden bir Rus uçağı, savaş uçağı tarafımızdan düşürülmüştü. Bu iki uçak olayında Türkiye ile Rusya ciddi şekilde karşı karşıya gelmişti. Savaşın eşiğinden dönmüştük yani tabiri caizse. Ve o zaman NATO'nun önemli ülkeleri ne demişlerdi?
NATO'nun 5. maddesi var NATO Anlaşması'nın. Bir ülkeye yapılan saldırı bütün NATO ülkelerine yapılmış kabul edilir maddesi var biliyoruz. Ve o dönem işte Türkiye bir NATO ülkesi olması nedeniyle NATO tarafından korunmalıdır söylemlerine ne demişti Avrupa'nın ileri gelen ülkeleri? Biz Türkiye için Suriye'de savaşmayız demişlerdi. Ve NATO için bir fiyaskoydu bu. Türkiye'nin nasıl savunmasız bırakılabileceği ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla şimdi görüyoruz ki bizzat Stoltenberg yani NATO Genel Sekreteri tarafından Türkiye'nin güvenliğinin çok önemli olduğunu, işte Suriye eksenli olarak Türk hava sahasının ihlal edilmesinin, füze saldırılarına maruz kalmasının NATO için ne kadar önemli olduğu gibi vurgular yapılması çok çok dikkat çekici.
Hı hı.
Yani burada ısrarla Türkiye'nin öne çıkartılıyor olması çok önemli. Yani Türkiye'nin ne kadar kilit bir ülke olduğunu NATO Genel Sekreteri birinci ağızdan deklar etmiş oldu. Bu çok önemli bir sonuç.
Doğru. Doğru.
Şimdi ikinci konu, yani bu zirvenin hemen akabinde akşam saatlerinde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın ikili ilişkiler gerçekleştirmesi önemli. 20 Ocak'tan itibaren göreve gelen Biden'ın Erdoğan ile ilk defa yüz yüze bir görüşmesiydi bu. Ama daha önce de tabii ki görüşmüşlerdi. Şöyle bir notlarımıza baktığımız zaman 1973'ten itibaren kesintisiz bir şekilde senatörlük yapan bir Biden görüyoruz. 2009'a kadar. 2009'dan 2017'ye kadar başkan yardımcılığı görevi var Biden'ın. Ve 20 Ocak'tan itibaren de Amerika Birleşik Devletleri'nin 46. başkanı sıfatıyla siyasi kariyerini taçlandırmış oldu Biden. Dolayısıyla Dolayısıyla 73'ten itibaren Amerikan siyasetinde olan Biden'la hem Erdoğan hem diğer Türk yetkilileri defalarca resmi, gayri resmi görüşmeleri olmuştu. Ancak ilk defa iki devlet başkanı yüz yüze geldiler. Ne zaman? Biden'ın başkan olmasından sonra. Şimdi bu görüşme öncesinde birçok şeyler yazıldı, çizildi. İşte gündeme dair neler konuşulacağı konusunda birçok konular dile getirildi. Görüşme öncesi iki liderin gündeme ilişkin hangi konular üzerinden konuşulacakları konusunda çeşitli açıklamalar geldi. Ancak Başkan Biden ile Erdoğan görüşmesinden sonra yapılan basın açıklamasında nelerin görüşüldüğü konusuna şöyle baktığımız zaman Erdoğan'ın iki müttefike ve stratejik ortağa yakışır şekilde doğrudan diyalog kanallarını etkileyen hususlarda mutabık kaldık sözleri önemli. Ve beklendiği üzere S-400 ve F-35 hakkında konuştuklarını
Hı hı.
ve devamında Afganistan'la ilgili konuşulduğu konuları Erdoğan'ın ağzından bizzat duyduk. Taliban gerçeği üzerinden neler yapılabilirliğini konuştuklarını görüyoruz. Ancak Biden'ın çok fazla bir detaya girmeden çok iyi bir toplantıydı gibi bir kısa yorumunu gördük. Burada yani konu özetle bu şekilde.
Hı hı. Hocam peki yakın gelecekte Türkiye ve Çin'in ilişkilerini ve Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerini NATO ile geliştireceği ve alacağı yeni görevler nasıl etkiler sizce?
Şimdi hocam en başta da söylediğimiz gibi yani NATO bu önemli son zirvesinde birinci eksenin, ana eksenin Çin'e karşı neler yapılabilirliği üzerinden baktığımız zaman Türkiye'nin bugün özellikle devam eden bu İpek Yolu projesinde birlikte hareket ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla Çin'e karşı Avrupa'nın ve da NATO'nun ortak hareket etmesi durumunda Türkiye'yi bu NATO'nun olumsuz NATO'nun açıklaması Türk-Çin ilişkilerini belki ilk etapta olumsuz etkileyebileceği değerlendirilebilir. Ancak NATO'nun bu açıklaması Türkiye'nin Çin ile ilişkilerini kesmesini gerektirmeyecektir.
Hı hı.
Hem gerektirmemelidir zaten, gerektirmeyecektir de. Çünkü ortada bir savaş yok. Burada sadece bir ekonomik savaştan bahsedebiliriz. Çin'in önlenemez bir ekonomik yükselişi var. Tabii ki doğal olarak Çin bu ekonomik yükselişiyle beraber askeri yatırımlarını da arttırıyor olması gayet doğal. Dolayısıyla Türk-Çin ilişkilerinde yakın gelecekte bir olumsuz bir durumun olmayacağını değerlendiriyorum. Bu arada da Rusya'ya karşı Türkiye-Rusya ilişkilerinin NATO ülkelerini rahatsız edebileceği ilk etapta akla gelebilir ama bugün Rusya ile Amerika'da gayet iyi ilişkiler içerisinde esasında. Zira ne zaman? 2 gün sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden ile Rusya Devlet Başkanı Putin bir görüşme gerçekleştirecekler. Dolayısıyla Putin için katil diyen Biden bir araya gelebilecek sonuçta. Onlar bir araya gelebiliyorsa Türkiye-Rusya ilişkilerinin de olumsuz etkilenmeyeceğini düşünüyorum. Yani bunu değerlendirebiliriz çünkü Türkiye ile Rusya esasında enerji koridoru eksenli olarak başta çok büyük yatırımlara imza attılar. Bu yatırımlar bir anda heba edilemez ve aynı zamanda bugün devam eden çok büyük bir yol kat eden nükleer yatırımımız var biliyoruz. Bugün Akkuyu nükleer tesislerini Rus şirketleriyle yapılan anlaşmayla yürütüyoruz. Türk-Rus ilişkileri de artık öyle kolay kolay olumsuz etkilenebilecek bir durumda değil. Yani artık stratejik müttefikliğe doğru giden bir ilişki var Rusya ile Türkiye arasında.
Hı hı. Evet hocam, vallahi konu oldukça net. Ben burada bir tane ekleme yapmak isterim. O da şudur. Türkiye'nin olmadığı bir NATO'da biliyorsunuz Amerika'nın çok şikayet ettiği bir konu var. NATO üye ülkelerinin sürekli diyor ki yani bu savunma harcamalarını arttırması gerekir. Türkiye'nin olmadığı ya da aktif olmadığı diyelim. Türkiye'nin olduğu ve aktif olmadığı bir senaryoda bütün üye devletlerin savunma harcamalarını en az en az %50 arttırması gerekir. Bazı ülkelerin özellikle uluslararası güç ihtirası oldukça kuvvetli ülkelerin %3,5-4'ler hatta %5'lere kadar savunma bütçelerini arttırmaları gerekebilir. Ki bunu işte bu sene karar alıp önümüzdeki sene arttırmanız da yetmiyor. Bu tip bir artırmanın gerçek zamanlı etkilerini sahada görebilmeleri için 10 yıla ihtiyaçları olacaktır.
Var.
En az en az 10 sene ihtiyaçları olacaktır. 10 yıl içerisinde de dünya kaç defa değişecek kimse bilemez. Dolayısıyla Türkiye'nin öneminin anlaşılması çok önemli. Türkiye çok önemli bir partner. Türkiye NATO müttefikleri tarafından uygulanan ağır savunma sanayi ambargolarıyla yüzleşmekte, başarılı bir şekilde yüzleşmekte. Fakat bu ambargoların varlığı bizim ittifaklığın felsefesini sorgulamamıza sebep olmakta. Bu konuda da önemli bir atılımın önümüzdeki günlerde zorunlu olarak NATO'nun diğer müttefik ülkeleri tarafından yapılacağını düşünüyorum. Bunun başlangıcı Amerika Birleşik Devletleri tarafından başlatılırsa diğer NATO devletlerinin, belki Fransa biraz hani ayak sürüyebilir, Almanya bazı konularda hafif ayak sürüyebilir. Diğerlerinin çok hızlı bir şekilde Türkiye ile ilişkilerini geliştireceğini düşünüyorum. Tabii şu da var. Bu ambargolar esnasında Türk Milli Harp Sanayi oldukça büyük bir atılım içerisine girdi.
Ambargoların kalkması bizi çok büyük oranda etkilemeyecektir. Tek merak ettiğim konu şu: Türkiye Cumhuriyeti Devleti Amerika Birleşik Devletleri ile bütün ilişkilerini düzeltirse F-35'leri o gün tekrar almayı düşünür mü, düşünmez mi? Benim en çok merak edeceğim nokta bu olur. Hocam.
Hocam F-35'leri esasında almayı düşünmesek daha iyi şu anda. Çünkü F-35 savaş uçağının birçok sorunları olduğu ortaya çıktı.
Geçti bunun pazarı.
Dolayısıyla F-35 yerine sizinle de daha önce görüşmüştük. F-15, F-22 savaş uçakları çok daha üstün kabiliyetlere haiz. Dolayısıyla F-35 alternatifsiz değil. Burada Amerika F-35'i vermiyoruz diyerek güya bir güç gösterisi yapmıştı.
Hı hı.
Sizin de az önce söylediğiniz gibi Türkiye'nin artık ambargolarla karşı karşıya kalması cezalandırmaktan ziyade Türkiye'nin atılımlarında bir kamçı vazifesi görüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye her ambargoyla karşılaştığında, bu 74 Kıbrıs Harbi'nden sonra da olmuştu. Ne oldu? Türkiye kendi yatırımlarını, kendi ağır sanayini, kendi silah sanayini geliştirme için habire hamleler yaptı ve bağımlı olmanın nelere kadir olduğunu yaşayarak deneyimledi Türkiye.
Hı hı.
Dolayısıyla F-35'i vermelerinin bu saatten sonra çok da önemi yok. Ne olur? Verilirse biz F-35'leri uluslararası küresel bazda işte Amerika'ya sözünü yedirdik diyebiliriz belki.
Hı hı.
Öyle bakılabilir.
Böyle de bir egoya gerek var mı? Hiç gerek yok şu dakikadan sonra.
Evet, gerek yok. Zaten bugün NATO kendi bizzat genel sekreterinin ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın birinci ağızdan açıklamalarıyla Türkiye'nin öyle heba edilebilecek, vazgeçilebilecek bir ülke olmadığı ortaya çıktı. Zaten biz biliyorduk da biraz gücümüzün belki farkında değildik.
Hı hı.
Ancak şu anda her şey bir kez daha taşlar yerine oturdu ki Türkiye'siz NATO, Türkiye'siz Avrupa, Türkiye'siz bir Orta Doğu olmayacağını hem NATO hem Çin hem Rus endeksli ortaya çıktı yani. Türkiye kilit ülke. Dolayısıyla biz az önce de bahsettik ya, 2012'den sonra Suriye endeksli iki defa Rusya ile karşı karşıya geldik ama ne oldu? Bugün yine çok önemli bir stratejik müttefik konusunda, yani o eksende ilişkilerimiz devam edebiliyor. Amerika'yla karşı karşıya defalarca geldik ama Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'yla karşı karşıya gelindiği zaman Türkiye lehine açıklamalarını görüyoruz. Ki biraz önce bahsettiğimiz Macron'un NATO'nun beyin ölümü gerçekleştiği cümlesinin akabinde o dönem şey yapmıştı NATO Genel Sekreteri, Avrupa ülkelerini Amerika, Türkiye ve İngiltere gibi Avrupalı olmayan ülkeler savunuyor diye bir açıklaması vardı. Bu çok önemliydi. Yani İngiltere'yi bile Avrupa ülkesi saymayan bir NATO Genel Sekreteri gördük. Bu çok önemli bir cümleydi. Yani Avrupa ülkelerini Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ve İngiltere gibi Avrupalı olmayan ülkeler savunuyor. Yani tekrar ediyorum cümleyi. Dolayısıyla Türkiye'siz bir savunmanın olmayacağını Çin tehlikesiyle bir kez daha kendi deklar etmiş oldu genel sekreter. Dolayısıyla bugün NATO esasında Asya'yı değil, Avrupa ve Kuzey Amerika'yı nasıl koruruzunun peşinde. Amerika Pasifik'e güç kaydırıyor. Amerika'dan gücünü boşaltıyor. Amerika Avrupa'dan gücünü boşaltırken bu coğrafyanın en kuvvetli silahlı kuvvetlerinden birisine sahip olan Türkiye'nin öne çıktığını görüyoruz. Bununla beraber bakıyoruz, Afganistan'dan NATO asker boşaltıyor. Oranın Kabil Havalanı'nın Türkiye tarafından nasıl korunabilirliğini ve Türkiye'de bununla ilgili finansmanın nasıl sağlanabilirliği konusunda pazarlık yapabiliyor. Dolayısıyla Türkiye eli güçlü, yeter ki biz gücümüzün farkında olalım.
Hı hı. Evet.
Ve gerek Çin'le gerek Rusya'yla çok eli kuvvetli olarak pazarlık yapabilecek güç ve kudretteyiz.
Evet. Bir ekleme daha yapayım hocam. Bu yapay zeka ve drone sürülerinin kuvveti hakkında NATO kendi çıkarlarını Türkiye ile bir görmüyor. Türkiye'yi düşman olarak görüyor. Onlar, benim küçük bir önerim var.
Evet.
Çin'in bu konuda yaptığı çalışmalara bir göz atsınlar. Tehlikenin <laughs> nerede çok büyük olduğunu çok hızlı bir şekilde anlayacaklardır. Ben bu Avrupa'nın şu anki durumunu İstanbul işgal edilmeden önce sarayda işte meleklerin cinsiyetini tartışan Bizanslı yöneticilere benzetiyorum. Tehlikenin nereden geldiğini göremeyen ve gözleri kör olmuş bir NATO'nun da aslına bakarsanız 2030 yılı için analiz yapamayacağını düşünüyorum. Hocam teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Sağ olun hocam. Biz yeter ki gücümüzün farkında olalım. Ve Türkiye siz bir NATO olmayacağı gibi Türkiye esasında burada daha önceden de tekrar ettiğimiz bir cümleyi burada yineleyelim. Türkiye, Türk Birliği üzerinde Türk devletleriyle beraber birleşebilirlerse bir Türk Birliği ile eli çok daha kuvvetli dünyanın üçüncü ekseni pozisyonuyla ortaya çıkabilecektir. Dileriz bu da tez zamanda gerçekleşir.
Evet. Tüm kalbimle size katılıyorum hocam. Hocam değerli yorumlarınız için ayrıca teşekkür ederim size. Efendim yepyeni bir programla yeni bir gündemle tekrar bir araya geleceğiz umuyoruz. Siz de bizlere dinlemek istediğiniz, detaylarını öğrenmek istediğiniz konular hakkında yazılar yazabilirsiniz. Ve biz de bu konuları sizlere detaylı bir şekilde ulaştırmak için çalışıyor olacağız. Efendim yeni bir programda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.